Merhaba arkadaşlar, agunZagun Radio'dasınız. Bugün sizlerle Bully dinli... Bir dakika lan. Böyle değildi bu. Allah'ım yapmaya yapmayı unutmuşum. Nasıldı? Aa, merhaba arkadaşlar. Evet, öyle başlıyordu. Ben sab... Evet, hatırladım. <clears throat> Deneyelim bakalım. Ee, merhaba arkadaşlar, <laughs> ben Sabri agunZagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bully burslu versiyona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aman tanrıcığım, aman tanrıcığım, uzun zaman olmuştu. <gasps> Aa, Bully özlemişim. Allah'ım senin şu yırtık fermuarını, patlamış fermuarını bile özlemişim sevgili inek. Senin beyzbol sopanı özlemedim, ben gidiyorum. Lanet olsun. Gidiyorum ben. Evet, Bully çekmeli uzun zaman oldu. E, niye çekiyorsun o zaman diyeceksiniz. Canım istiyor. Çekemem. Çekebilirim. Gayet de çekebilirim bence. Gayet güzel çekebilirim. O yüzden ne yapıyorum? Derse girerek başlıyorum. Hadi bakalım, Bully serisine derse girerek devam ediyorum. Çünkü Bully'nin olayı aslında bir okul simülasyonu arkadaşlar, evet. Bunu yıllar... Lan derse gidiyorum zaten. Bırak beni be. Ben kendim derse gideceğim. Senin zorunla derse girmek istemiyorum. Hangi ders oldu? Aa, sanat, resim.
In this assignment, I'd like you to the emotional try to get on
Yaşasın sanat, müzik. Ama bu resim. O da olur. Neyse. Hadi bakalım. Floater, crawler, exploder. Silgi, e, şey, e, düşmanımız. E, makas ve şeker herhalde. Bilmiyorum. Ama başlayalım yeter. Evet. Gayet güzel başladım. Allah'ım, Allah'ım çok zor. Allah'ım. Allah'ım bunu yapmayalı uzun vakit olmuştu. Allah'ım. Yapamayacağım sanırım. Aa, bomba düşmanım mıydı? Aa, değilmiş. Bomba düşmanım değildi, doğru. Stop. Hammer time. Ya abi biz niye öğretmeni çiziyoruz, derdimiz ne ya? Aha, bir tane düşmanı öldürdüm. Allah'ım harikayım ya. Süper başladım Bully serisine. İşte bu. Özlemişim. Yani bu resmi değil.
That's excellent, Jimmy. Mind if I keep it?
Hayır, istiyorum resmi. Öğretmen verir misin? Vermiyor. Öğretmen resmi aldı.
It's easy when you know how.
Oo.
All right.
yüzde yetmiş beş can alacağım artık bir kızı öpünce. Gel bakayım, öpeceğim seni.
Do you maybe want to hang out sometime?
Öpü- öpeceğim.
Can you give me Something that will remind me of you?
Yuh. Kızlar ya, hep alıyorsunuz, hep bir şeyler alıyorsunuz. Neyse şunu açmayı deneyelim. Belki verilebilecek bir şey çıkar. Ee, tamam. Tamam. Hadi hadi çiçek hadi. Hadi. Haydi pantolon çıktı. Pantolon istemiyorum. Ama grafiti yapmak istiyorum. Kaçamıyorum, kaçabiliyorum. Fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you. Kaç kaç kaç, herkes kaçsın. Lan onun içine niye git? Neyse. Neyse ben grafiti yapacağım. Ee, aha yaptım lan. Aa, hayır. Ne yazdığıyla uğraşmayacağım. Direkt. Direkt ders. Direkt ders. Çekilin yolumdan. Aman ders diyorum. Ne dersi? De- ders daha yeni yaptım görev. Neyse ya. Oyuna direkt daldım yalnız. Fark ettiniz değil mi? Bu sefer baya değişik oldu. Oyuna direkt daldım. Hiç yani bir girişte şey etmedim. Sizlere soru sormadım. Nasılsınız, ne ettiniz, ne yaptınız, ne ettiniz diye. Harbiden nasılsınız? İyi misiniz? O yumurtayı kim attı? Sen mi attın o yumurtayı? Ha, benimle alakası yokmuş, tamam, onlar kapışsın. Stronghold Assault. Aa, ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok bunun. Neyse başlatalım. Görürüz ya ne olduğunu.
I may be a loser, but at least I've got loser friends to hang out with.
Whatever.
Ha.
We wouldn't let you into our gang.
Ben eziyim ama en azından arkadaşları olan bir eziyim falan.
Look at you, you've got a weak bladder.
Güzel girdin videoya.
Hey, Algie, I need some help. I've got a plan to take over those jock scum.
Aa.
Hey, Jimmy. Hey, so what do you say, Algie?
Selam.
Us help you?
Neydi ya şeyin adı?
Yeah, think of everything I've done for you since I got here.
Ha, yardım edin.
You? You're like a bouncer. We're a bit above helping people like you.
Ha?
I mean, get real, duh. Pea stain. Now you need my help.
Ha?
Get it.
Damn! Well, you know what you gotta do now, don't you? What, beg?
Bir şey anlamadım.
No, get to Ernest. He runs that clique with a rod of iron.
Ernest?
Get him on your side, and you got the rest of the meeting out of the palm of your hand.
Abi ne biçim isimleri var ya.
How? By joining the trigonometry club? No, that would never work.
Trigonometri kulübüne asla katılmam.
You gotta show 'em who's boss.
Hayır.
You might be onto something. See you later. Hey, wait, Jimmy!
Pete miydi bunun adı?
Can I come for once?
Yok. Neydi lan? Abi ya bu da gelsin ya bir ara. Yazık lan çocuğa. Çok düşüyoruz. Adını unuttum. Ask the nerds about Ernest whereabouts. Ernest nerede? Sen değil sen.
Hey, losers! Mind telling me where your fearless Is? I'm afraid your diplomacy skill is too low.
Haydi.
Observatory. Don't tell him I told you.
Ha. Tamam, çok çabuk oldu. Go to the side alley besides the... Ha, şuraya gideceğim herhalde. Evet.
Forget it, Hopkins. You're not getting in without the key code.
Yahu ulan sanki çok iyi döv... Ha.
It's one one three eight. Please don't make me.
Çok kolay oluyor bu ama... Ama bak çocuğum, bu olmadı ki. İki dayak yiyorsun sonra işte işte yapmayın şunu. Yapma. Adam ol. Direkt yani cevabı verdin, sus. Ne dövmeye kalkışıyorsun? Derdin ne senin ya? Anlamıyorum ki. Bir daha vuracağım. Sinirim bozdu pezevenk. Yüz. Aç. Make your way to the observatory. Olur. Observatory nerede? Observatory dediğin yer. Öyle değil. Allah'ım, boss dövüşüm var. Evet, boss dövüşü var. Hadi bakalım. Tek atışta ölüyorsunuz lan, ne ayak. Heh. Bunlar o kadar da iyi değilmiş ya, güçlü değilmiş. Bayağı kol- kolay olacak. Boss dövüşümsü bir şey var. Herhalde bu işin sonunda. Şunu alayım ben. Alayım tabii ki de. Oha, Bottle Rockets derken? What the fuck? Oh yes. Allah'ım, havai fişek atıyorum. Çok havai. Çok kawaii. Çok kawaii. Çok havai. Vuramadım. Vuramadım. Dura, durar mısın? Bak durar mısın diyorum. Durur musun da demiyorum. Durar mısın diyorum. Durar mısın please Orino? Please. Ama bak sen ne yapıyorsun? Yok abi, bildiğin silahtan. Ah. Kıçıma niye koku bombası atıyorsun ki sen? Derdin ne anlamıyorum. Ne biçim insanlarsınız ya? Abi kıçıma... Abi kıçıma koku bombası yedim ya. Evet, çünkü sizin işinizi halletmek bayağı kolay oluyor. Hala den... Aa. Bir dakika, şunu indireyim de ilk önce. Sniperi, Sniperino. Allah'ım, sniper adam sniper neyse. Ne diyorum ben?
This might be useful.
Burayı açamıyor muyuz? Açabiliriz bence. Hayırdır arkadaş ya? Siz de mi havai fişek şeysiniz? <clears throat> Görevlisiniz. O benim işim. Bir dakika. Burada. Abi tuşları hep karıştırıyorum. Niye böyle oluyor? Maximum capacity. Niye ki? Daha fazla almak istiyorum ben. Ama ayıp olmuyor mu hocam?
Allah'ım ya, shot, oyunun shotgun'ını buldum arkadaşlar. Ama yok, shotgun değil bu. Ne olur? Roket atar. Evet, en uygunu. Ama denk gelmiyor ki. Abi yok ya. Ben sniper'ımı kullanmaya devam ederim. Hoppa. İnsanın en güvenilir silahı en iyi silahtır her zaman. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu da yazın bir kenara. Yaz bunu kenara. Yaz yaz. Yazsana. Lan niye yazmıyorsun? Abi bir dakika, benim yanımda kimse yok ya. <laughs> Çok yalnızım. Ne oldu, niye durduk? Oha. Bir dakika, o gülüş şekli benim, bir dakika ya. Ha niye söyledin ki yani nereye hasar vermem gerektiğini? Ben biraz gerizekalıyım, o şeyleri bulamam. Niye söylüyorsun ki ne yapmam gerektiğini? Çok salakça bir şey yaptığının farkındasındır umarım. Ah. Lan! Abi cover almam lazım. Cover al, take cover. Control B, Control C. Lan! Lan! Hı. Lan! Oo! Abi! Çok zor. Abi şerefsiz spamliyor. Buradan nasıl vuracağım onu? Bir dakika ya, bunun ikinci bir versiyonu falan daha yok muydu? Abi bunun sanki bir versiyonu daha var diye hatırlıyorum. Ha bir dakika. Buradan vurabilirim. Sniper. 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 Allah'ım sniper. Tam kapıyı da kırarım. Allah'ım. Allah'ım. Egan Sniper. üç yüz seksen Blaze it. Yok, üç yüz seksen değildi o. For, neydi? Aman bir şeydi işte. Öf bana ne ya. Spot Cannon'ın üstüne nasıl çıkacağım la? Onu biri söyleyebilir mi? Burada merdiven falan vardır herhalde.
Another one for the collection.
Dayı oraya nasıl çıkacağımı da söyleyeyim. Çıkacağım.
Aa, merdiven varmış lan. Allah'ım ne gerizekalıyım. Ha, merdiven varmış. Zaten çocuk nasıl inecek ki buradan? Biraz önce de gösterdi. yüz. yüz. Allah'ım. Allah'ım tarıt. Dayı siz hayırdır ya. Dayı da değil ki bunlar. Velet. Velet siz hayırdır ya. Öl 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 öl. Ha. Tamam, ben işime devam. Ona sürekli hasar vermem lazım herhalde. Evet. Başka türlü olmaz. Evet. Kırdım ya. Siz istediğiniz kadar sıkın. Bana bir şey olmuyor. Ha ha. Ha ha, kapınızı kırdım. Geliyorum. Geliyorum. Blablabla. Geliyorum. Lan biz jokları şey etmeye çalışmıyor muyduk?
Ernest, what are you doing? Give it up, dork. You work for me now.
You're pathetic. You've defeated my weakest compadres. You've just met your match.
I want us to be friends. I need your help.
Ay.
Had friends like you. The kind who treat you like dog muck on their shoes.
U- uzatıyorsun.
No thanks, bud. It's my brains against your
Come on.
Çok uzatıyorsun.
brawn. Welcome to hell, Jimmy Hopkins!
Pis Nazi.
Yeah, I have chicken legs. So what? Huh?
Haydi.
You'll never take me alive! Never, you hear? Never! <laughs>
Ya never take me, you can never take me alive benim lafım ki. Bir dakika, senin derdin ne? O benim lafım. Oha abi, çıkar çıkmaz vuruyor. E diğerini de mi aynısını yapacağım? Sanırım. E sonra oralara bir şey koymam gerekiyor. Ama ne yapacağıma dair en ufak bir fikrim yok. Aa, hayır, hayır. Canımı nasıl dolduracağım? Allah Allah.
Place really sucks.
Abi en baştan başlatmıyorsun değil mi? T buraya kadar gelmeme gerek yok değil mi? Ne olur. Ne olur bak.
Ernest, what are you doing? Give it up, dork.
Aa güzel.
You work for me.
Tamam geç. Bulacağım. Ne yapmam gerektiğini bulacağım.
One day I'll be rich, and you'll be sorry.
Ne yapmam gerektiğini bulmam lazım.
This is just a prototype. Soon we'll all have one.
Ya onları indireceğim ama sonrasında ne yapmam gerekiyor onu anlamadım.
E tamam. Onu indirdim. Aa, ona tekrar sıkabiliyor muyum? Ha, onlar sürekli hasar alıyor. He, öyle desene. De, niye desin onu anlamadım ya zaten. Neyse, nişan alır mısın birine? Tamam, nişanımı aldım. Şöyle birazcık geril. Sonra şöyle sık, kaç. Tamam. Evet. Gayet oluyor gibi sanki. Aha, kırdım. Sıra sende. Sıra diğerinde. Tamam. Onun da bir hasarlık şeyi var. Hadi yapabilirim. Hoppa. Yıkıl karşımdan. Ho ho. Kelime esprileri falan.
Jimmy!
Haydi. Onlar dinamit mi? Evet.
Got a present for you!
Biraz geç fark ettim ama. Yerde bir tane can var.
You'll like this, Jimmy.
Onu dikkatli kullanmam lazım. Burada bomba yok. Burada durayım. Aa, varmış.
You like this?
Ya manyak mısın? Niye seveyim? Tamam.
Oh, you'll like this.
Abi Allah'ım ya, şu oyunda bile boss dövüşü var ya. Çok harika. Ay.
Oh, you'll like this, Jimmy.
Aha, yıkıl karşımdan. Pis. Defol. İstemiyorum. Bir tane daha ha.
Why do you have to be such a bully, Jimmy? Why?
Ee, çünkü oyunun adı Bully. Ondan Bully olmam gerekiyor olabilir mi?
No, can't, because you're a bastard.
Ha bir dakika. Şunu almam lazım. Allah'ım. Allah'ım. Egan Bey saves the day.
Now, invent a better nuclear bomb.
Aa, kafiyeli de oldu.
Then you'll be sorry. You guys.
Aha. G G. G G. Abi nerdlere işte niye kötü davranıyorsun? İşte böyle gerizekalılık yapıyorsunuz.
Maybe now he'll listen to me.
Here, here, just take it.
Ha. Ya silahla işim yok benim.
You're just like everyone else, picking on the little man.
Neden acaba?
I'm not like everyone else. Honestly.
Yardım etmeye çalışıyoruz şurada sen gerizekalı.
Now listen, we both want the same thing, to teach those jocks a lesson. From now on, we're buddies.
Aynen.
You have a funny way of showing friendship.
We're friends. We work together.
Gerizekalı en başta saldıran sendin. <laughs> Anlamıyorum şu insanları. Saldırıyor, ondan sonra niye saldırdın? E gerizekalı sen saldırdın. Anlamıyorum ben mulleti.
Ernest, what are you doing? Give it up, dork.
Ha?
You work for me now.
You're Pathetic. You've defeated my weakest compadre.
Ha?
You've just met your match.
I want us to be friends. I need your help.
I've had friends like you. The kind who treat you like dog muck on their shoes.
Ha? Bir dakika, dejavu yaşamıyorum değil mi?
No thanks, bud.
Şu an bunların hepsi video kaydediliyor.
Come on. My brains against your brawn. Welcome to hell, Jimmy Hopkins!
Ee,
No one appreciates an intelligent personality around here.
ee,
No one. It is Watch out!
ee,
Life!
<laughs> ee, arkadaşlar ben videoyu burada bir durduracağım. Şunu ge- tekrar geçtikten sonra eğer düzelirse videoyu kaydetmeye devam edeceğim. Ee, bilmiyorum kaç dakika oldu. En ufak bir fikrim yok ama neyse. Ee, durduracağım. Birazdan görüşürüz. Aha vallahi oldu, tamam. Bu sefer oldu. Aha oldu. Tekrar merhaba arkadaşlar. Oy sonunda düzeldi. Kazandım. I win. Ve çok harika bir silahım var. Oh me. Oh yeah. Oh, bile bile bile. O açıl. Aa, uyumam lazım. Ya oyunda. Nasıl gideceğim okula kadar tekrar buradan? Gidilebilir. Kaykayım var. Kaykayım var. I have Oli. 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 Ama gitmiyor bu. Kumdayız. Neden gitmiyor acaba? Koşarak daha hızlı giderim bence. Ay uyku saatini kaçırmasam bari. <laughs> Düşündüğüm şey bakar mısın? Allah'ım hava kararıyor. Ormanlık bir alanda tek başımayım ve çocuğum. Bu hiç de güzel şeyler ifade etmiyor. Bir önce gitmem lazım. Koş Jimmy koş. Jimmy koş. Neyse. Maximum capacity. Aa döndüm lan. Cetvel. Selam nerdler. Nerd. <laughs> İnekler. Evet. Öyle. Bizde. Türkçesi öyle. H mi? O H ne lan? Has. Trin mi H'si acaba? Acaba. Neyse uyuyalım bir. Kaç dakika oldu video? En ufak bir fikrim yok arkadaşlar. Hani cidden. Cidden en ufak bir fikrim yok. O yüzden kimya setini kullanacağım. Ee, oyunu bir kaydedeyim. Hmm, hmm. Hmm, nereye kaydetsem ki? Şuna kaydedemem. Ee, en eskisi hangisi? iki bin dört on altı, aman iki bin dört altı on iki, iki bin dört sekiz beş, iki bin on dört sekiz beş, iki bin dört dedim yalnız. iki bin on dört dokuz sekiz. dokuz sekizlik bu. sekiz beş altı iki. altı on iki. Hmm. Bunun üstüne kaydedeyim bari, ne yapayım.
Tamamdır. Bir de uyuyalım. Video kaç dakika oldu acaba ya? Üf ya. İşte kronometreyi açmamanın ya zararları, yararları diyecektim. Ne yararı? Neyse ben şuraya bir grafiti yapayım. Bir yandan da oyunu hani oynuyoruz ya. Tek. Niye oyun kasıyor lan? Aa, acaba hard disk değer mi kalmadı? Arada oyun donuyor. Hmm, sıkıntı var arkadaşlar. Hard diskte yer boşaltıp öyle devam etmem daha sağlıklı olacak. Ee, o yüzden şunun üstüne bir tekrar kaydediyorum. Ve videoyu en iyisi burada durdurayım. Ee, sonra sonraki bölümü biraz daha uzun yaparım eğer bu kısa olursa. Eğer yani hani yirmi dakikanın üstündedir büyük ihtimalle ama neyse. Ee, her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, Twitter, Facebook bir yerlerden ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.